Merhaba arkadaşlar, bugün size söz verdiğimiz gibi çekiliş yaptık. Şu anda iki kişi var. İki kişi, biraz bekleyeceğiz. Hemen vereceğimiz eşyaları şu anda gösteriyorum. Bir adet Beaver, Newborn, Rare. Bir tane de şey, tavşan. Strollerden üçlü stroller vereceğiz. Arabalardan bir tane Jeep ve pizza arabası vereceğiz. Oyuncaklardan da bir şey ne versek oyuncaklardan? Şunu. Neymiş bu? Da Vinci. Ve iki tane 70 liralık giftlerden vereceğim. Şimdi o 70 liralık giftlerden almaya gidiyorum. İki tane vereceğim demiştim. Açma yani, açtım. Ya niye açıyorsun? Param bitti. Neyse, bir şey verelim. Box verelim. Ice cream verelim. Parka. İki kişi var. Pink değil Ahmet. Hadi ya, kasıyor. Parka doğru gidiyoruz. Şimdi biraz bekleyeceğiz eğer kaç kişi daha gelirse. Bir kişi daha çekelim. Yine bir kez. Ya kızım gelmesine. Evet, şimdi kaç tane eşya vereceğiz? 2, 3, 4, 6. 6 tane eşya vereceğiz. 6 tane eşya vereceğiz. Herkese 3 tane.
Veriyorum, evet. Bu arada tıkırtı sesleri yüzünden kusura bakmayın. Diğer kişiye de veriyorum. Evet. Ay 4 tane koydum, pardon. Hile yapacaktım. Evet, ona da bunları veriyorum. Bir çocuk daha geldi galiba. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi verdim. Şimdi geri kalan eşyalarımı da birkaç kişiye vereceğim. Belki Avustralya'nı veririm. Şuradan hemen otobüse binelim gidelim. Bir tane fly ride şeyi var. Biliyorsunuz Skibidi Like. Rastgele birisine birkaç bir şey vereceğim. İnsan kalmış sokakta. Evet. Evet, gördüğünüz gibi çekilişi yaptık. Kız geldi bir tane. Sanırım ismi Boncuk gibi bir şeydi. Ama Burak diye bir çocuk daha vardı. O gelmedi. Kusura bakmasın, çekiliş kendisi kaçırdı. İki kere çekiliş ertelendi ama sözümü verdiğim gibi bugün çekilişi yaptım. Çekilişte verdim işte eşyalar. Evet, verdim işte bazı eşyaları. Zaten gözünüzün önünde verdim. Başka çekilişler yapmamı istiyorsanız, kaçırdıysanız yapmamı istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Az sonra yorum yazmayı unutmayın tabii ki. Az sonra zaten bir tane daha video gelecek, merak etmeyin. Adopt Me ile ilgili. Belki aile videosu olabilir.
Evet, şu anlık işimiz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.